Şimdi beslenme ve diyet uzmanı Şükran Yıldız'ın özel bölümüne geçiyoruz.
Yılbaşı öncesi nasıl beslenmeliyiz? Yılbaşı gecesi için sağlıklı sofra önerileri nelerdir? Diyetisyen Şükran Yıldız Çok Yaşa'da anlatıyor. Az sonra.
Merhabalar sevgili seyirciler. Bundan sonra T V sekizdeki Çok Yaşa programında her hafta sizlerle olacağım. Sizlere özel beslenme tüyolarım olacak. Hızlı kilo verme yöntemleri, sağlıklı beslenme yöntemleri, bunlarla ilgili sağlıklı detaylarım olacak. Şimdi özellikle konumuz son iki gün kala yılbaşı günü ve gecesi nasıl beslenelim? Tabii artık herkes düşünmeye başladı. Yılbaşına hazırlık yaptık. Herkes çok güzel, güzel sofralar oluşturuluyor. Peki o günü nasıl geçirelim? O gün nasıl beslenelim ki ertesi gün çok şiş şiş uyanmayalım ve dikkatli olalım. Özellikle keyifli bir yıl geçirmeniz için yılbaşı gününüzün çok güzel geçmesini içten diliyorum. Ee, özellikle yılbaşı günü iyi bir kahvaltı ile güne başlamak çok önemli. Tabii bu kahvaltıda proteinden zengin ürünler olmasını kesinlikle öneririm. Öncelikle yumurta, az tuzlu bir peynir, tam tahıllı ekmek, bol yeşillik ve mevsim sebzeleriyle beraber güzel bir kahvaltı yapın. Tuzlu olmamasına dikkat edin besinlerinizin, çünkü tuzlu besinler oldukça ödem yapabilir. Ve özellikle birçok uzmanın önerdiği, ancak ben hala daha çok ağır diyabeti olmayan kişilerde önermediğim bir beslenme yöntemi maalesef ki alt öğün beslenme. Alt öğün beslenmenizi yılbaşı günü asla önermiyorum. Çünkü zaten akşam çok yoğun bir sofra olacak. iki üç saat oturacaksınız, sohbet edeceksiniz ve ağır yemekler olabilir, karbonhidrattan zengin besinler olabilir. Sonrasında atıştırmalıklar olacak. Bu yüzden öğle yemeğini hafif geçiştirebilir. Sadece bir yoğurt ya da meyve ile geçiştirebilirsiniz. Ya da sütlü bir kahveyle küçük bir avuç içi kadar çiğ badem, fındık gibi kuru yemişlerle destekleyebilirsiniz. Ancak dediğim gibi tuza dikkat. Onun haricinde akşama kadar tekrar acıkırsanız yine küçük bir kase yoğurtla destekleyip artık akşam yemeğine hazırsınız diyebilirim. Yılbaşı gecesinde özellikle yoğun bir sofra olacağı için hani biz uzmanlar normalde çorbayla öğüne başlayın deriz. Çünkü çorba mideyi doldurarak doygunluk yaratır. Ancak o akşam zaten yoğun yiyeceğiniz için çorbayla başlamamanızı öneriyorum. Çünkü çorba aslında karbonhidrat kaynağıdır. Çorbanın yerine diğer karbonhidratlar olan ana yemeğin yanındaki çok az pilav, makarna ya da börek grubundan tercih edebilirsiniz. Yemeğimize protein kaynağı olan et, tavuk, balık, hindi gibi güzel bir yemekle başlayabiliriz. Tabağımızın köşesine azar azar yoğurtlu mezeler, sebzeli mezeler ya da haşlanmış fırın ızgara sebzelerle destekleyebiliriz. Özellikle öyle bu şekilde başlamanız tokluk hissinizi arttırır ve daha da çok, daha da rahat bir şekilde yemenizi sağlar. Yani çok daha rahat beslenmenizi sağlayacaktır. Özellikle bu şekilde biraz tokluğu oluşturduktan sonra yanında salatayla destek, desteklemenizi mutlaka öneririm. Onun dışında tatlılar tercih edeceksek eğer meyveli tatlılar olsun diyorum. Özellikle ayva tatlısı, kabak tatlısı gibi tatlılardan küçük bir kase, çok küçük bir porsiyon tercih edebilirsiniz.
Peki yemekten sonra nelere dikkat edeceğiz? Yemekten sonra özellikle tuzlu cipsler, soslu yemekler ya da işte farklı e, çok tuzlu kuru yemişler olabiliyor. Maalesef ki bunlar ertesi gün size ciddi bir ödem oluşturacak ve daha da çok iştahlı yemenizi sağlayacak besinler. Bu yüzden özellikle tuzsuz olan kuru yemişleri, hatta güzel bir dip sos hazırlayabilirsiniz. Yoğurdun içerisine pul biber, nane, nane, karabiber ve limon e, katarak güzel bir dip sos oluşturup havuçları, salatalıkları dilim dilim yapıp bu şekilde cips gibi tüketebilirsiniz. Ya da fırında kabak cipsi yapabilirsiniz. Bu da çok güzel bir alternatif olacaktır. Tabii bunların dışında atıştırmalıklar bu şekilde devam ederken eğer ki baktınız susama hissiyatınız pek yok, unutuyorsunuz, mutlaka su içmeyi unutmayın diyorum. Yani kendinize hatırlatın. Su içmek için neden aramayın ve ertesi gün daha dinç, daha zinde başlamak için su içmeyi ihmal etmeyin diyorum. Özellikle geceyi bu şekilde tamamladıktan sonra keyifli bir yıl sizin olsun diyorum. Ee, özellikle yılbaşı gecesinden sonra ödem problemi olursa ve ertesi günü nasıl kurtaralım derseniz bir sonraki programda size ödem atıcı çayım ve güzel tariflerimle beraberce paylaşıyor olacağım.